Sevgili arkadaşlar, bir ayrılık yıkıcı olabilir. Ancak daha da sinir bozucu olan siz sorunları çözebileceğinizi umut ederken sevgilinizin sizi telefonda veya sosyal medyada engellemesi. Muhtemelen burada şu soruyu soruyorsunuz. Sevgilim eski sevgilin oldu artık. Engelini kaldıracak mı? Eğer öyleysen gerçekçi olmalısın. Eski sevgiliniz sizi engellemeye karar verirse bu onun artık sizinle bir ilişkiyle ilgilenmediğini veya aranızda çözülmemiş sorunlar olduğunu gösterebilir. Engellenmeniz her zaman sizin hatanız değildir. Bazen teması sürdürmeye çalışmak bağlantının kalıcı olarak kesilmesine neden olabilir. Bu sinir bozucu ve kafa karıştırıcı bir deneyim olabilir. Çünkü onların niyetlerini merak etmeye başlayabilirsiniz. Engellenmenizin sonucu eski sevgilinizin ayrılığı nasıl işlediğine, kişiliğine ve ayrılığınızın koşullarından etkilenen duygularıyla nasıl başa çıktığına bağlıdır. Genellikle şu soruyu çok soruyorsunuz. Engelini kaldırdı. Burada ne yapmak istiyor olabilir? Bazı olası nedenleri şunlardır arkadaşlar. Birincisi, artık senden nefret etmiyorum. Öte yandan eğer bir hata yapıp engellenen sizseniz, sevgilinizin engeli kaldırması artık size karşı yoğun bir nefret duygusu beslemediği anlamına gelir. Bir çift ayrıldıkları zaman birbirlerine değer vermeyi de bırakmazlar. Bu yaygın bir inanıştır. Bu nedenle sevgilinize bir haksızlıkta bulunduysanız ve bir süre sonra size ulaşıyorsa onları ne kadar incittiğinizi unutmuş olma ihtimali yüksektir. Ancak gerçekten sizi affetmemiş olmaları ve hala eylemlerinizin neden olduğu acıyla uğraşıyor olmaları da mümkündür. İkinci olasılık, seni özledim olasılığı. Sevgiliniz, eski sevgiliniz engelinizi kaldırırsa bunun olası sebeplerinden biri sizi özlemesidir. Eski bir partner, özellikle ilişki uzunsa, onu özlediği ve ona karşı hisleri kalıcı olduğu için engeli kaldırabilir. Duygular ve nostalji geçmiş anılarla ilişkilendirilir ve bu da ilişkiyi yeniden canlandırma arzusuna yol açabilir. Kişi ayrıca eski partnerinin kendisine hala duygular besleyip beslemediğini öğrenmek için de engelini kaldırabilir. Ve yeniden bir araya gelme olasılığının açık olup olmadığını merak edebilir. Yanlış anlaşılmaları ve duyguları incitmeyi önlemek için böyle durumlarda çok temkinli yaklaşmak gerekiyor. Ve net bir şekilde iletişim kurmak çok önemlidir. Ve devam ediyoruz. üç. Hala seni umursuyor. Demin de söylediğim gibi elbette ayrılıklar devreye girdi diye insanlar birbirlerine artık değer vermeyecek anlamına gelmez. Ve eski sevgilinizin hala bu kadar sizi önemsiyor olması Kuvvetle muhtemel. Belki de refahınızı önemsiyorlar. Ayrılık sonrası bununla nasıl başa çıkacağınızla ilgileniyor olabilirler. Acı çekip çekmediğinizi bilmek istiyorlar. Belki de o süreci atlatabilmeniz için müsebbip kendisi olsa bile desteğe ihtiyacınız var mı? Bunu bilmek istiyorlar. Seninle konuşmak durumu daha da kötüleştirecek mi? Kafasındaki soruları öğrenmeye çalışıyoruz şu anda. Dördüncü neden, tekrar iletişim kurmak için engeli kaldırırlar. Elbette beraber bir şeyler yaşadınız. Çok uzun süreli olabilir ya da olmayabilir. Eski sevgilinizin sizinle konuşmak istemesi ve nasıl olduğunuzu merak etmesi mümkündür. Belki birbirinizin uzun sohbetler yaptığınız ve birbirinizin arkadaşlığından keyif aldığınız günleri özlüyordur. Sizinle yeniden sohbet etme şansını hak ettiğini düşünüyorsanız devam edin. Her zaman olmalarını umut ettiğiniz kişiye belki dönüşmesi de mümkündür. Belki de birlikte olmanız gerekiyor. Alternatif olarak belki birkaç konuşma yaptıktan sonra arkadaş olarak daha iyi durumda olabileceğinizi keşfedebilirsiniz. Bununla birlikte eski sevgilinizle yeniden bağlantı kurarken dikkatli olmalısınız. Neden? Gizli bir amaçları da olabilir. Sizin çıkarlarınızı tam olarak düşünmeyebilirler. O kişinin bir daha kalbinizi kırmasına izin vermeyin. Bazen açarlar, evet. Yarayı tekrar kaşımak için, iyi niyette değil. beş. Belki tekrar bir araya gelmeyi umarız düşüncesi. Eski sevgiliniz engelinizi kaldırdığında şu düşünceyle kaldırmış olabilir. Belki yeniden bir araya gelme düşüncesiyle engelinizi kaldırmış olabilir. İlişkinizi yeniden kurmak isteyebilir. Engel kaldırmak da genelde bir umut işaretidir iki taraf için de. Ancak burada da engeli kaldırma kararını neyin tetiklediğini bilmek çok önemli. Belki yeniden romantik bir ilişki kurmaya niyetli değil. Sadece sizi kontrol etmek istiyordur. Yani mevcut hayatın nasıl onu merak ediyor olabilirler. Burada niyetleri açığa kavuşturmak çok önemli. Hemen yeniden bir ilerleme sağlamamalısınız. Önce her iki tarafında aynı fikirde olmasını sağlamak için açık, dürüst, net bir konuşma yapmak lazım. Bu anlattıklarım sevgi konusu içerisindeydi. Peki başka ne olabilir? Pişmanlık olabilir mi? Birincisi, sizi engellemenin bir hata olduğunu anlar. Bazı insanlar refleks hareket eder, öfkelenir ve engeller. Ancak sakinleşmek ve durumun gerçekliğini kabul etmek için zamanları olduğunda engeli açarlar. Daha da ilerisi, sadece engeli aşmakla kalmaz, temasa da geçebilirler. Bazıları bunu alışkanlık haline getirmiş durumda. Birazcık kavga etseler engelliyorlar. Eğer daha önce de bunu yaptıysa Tekrar engeli açma olasılığı yüksek. Peki ikincisi ne olabilir? Pişmanlığının arkasındaki diğer bir neden. Biriyle çıkıp çıkmadığınızı kontrol ediyor olabilir mi? Bazı insanlar çok kolay kıskanabiliyorlar. Eski sevgiliniz kıskanç biri ise ara sıra profilinizi değiştirip değiştirmediğinizi kontrol etmek isteyebilir. Siz gerçekten defteri kapatıp devam etmiş olsanız bile bu konuda bilgilenmek isteyecektir. Sosyal medya profilinizin onlara gerekli bilgiyi sağlayacağını düşünüyorlar. Alternatif olarak aslında başka biriyle çıkıp çıkmadığınızı doğrulamak için engelinizi kaldırmış olabilir. Burada pişmanlık konusunda bir açıklık daha getirelim arkadaşlar. Eski sevgililerine bazı insanlar neden geri dönmek isterler? Burada belki herkesin ilk başta aklına gelebilecek bir şey. Rebound ilişkilere girerler. Eski sevgililer işte burada devreye girer. Daha kıymetli olur. Pişmanlık çatısı altında incelediğimiz diğer bir madde şu arkadaşlar. Sizin kıymetinizi anladı. Eski sevgilinizin yeni ilişkisi başarısız olursa size geri dönmek isteyeceklerdir. Kısacası sizin de rebound olmanızı isteyebilirler. Burada sizin yapacağınız şey şu arkadaşlar. Eski sevgilinin engelini kaldırıp kaldırmaması sizin için çok önemli olmamalı ki hele böyle durumlarda. Siz iyi durumda olmalısınız. Kendi kendinize yetmeye ve kendinize güvenmeye odaklanmalısınız. Benlik saygınızı artırmak için onların sizi toparlamasına ihtiyacınız yok. Bunu unutmayın. Böyle bir gerekçe olabilir. Bu durumda da onun sizden faydalanmasına izin vermemelisiniz. Diğer bir husus, sadece test ediyorum. Bu ne olabilir? Bir numarada can sıkıntısı vuruşları. Eski sevgiliniz kendini meşgul edecek herhangi bir şey bulamadığı için engelini açmış olabilir. Sosyal medyaya bakıyor, başka etkinliklere sahip değil ve eski tanıdıklarını araştırıyor. Bu olasılık her ne kadar heyecan verici olmasa da eski sevgilinizin Instagram'da engelinizi kaldırmasının sebebi onun yapacak hiçbir şeyinin olmaması olabilir. Sadece test ediyorum aşamasında diğer bir husus şu. Eski sevgiliniz engelinizi kaldırabilir, sizinle tekrar iletişim kurar. Ama çok çabuk pes etmeyin. Bu hala sizi umursadığı anlamına gelmez. Bazı insanlar sadece fiziksel yakınlığın peşindedir. Bu nedenle sizinle ilgileniyor olabilirler. Böyle bir senaryoda bu tür insanlardan uzak durmak tamamen en iyisi olacaktır. İlkelerinize, ideallerinize ve değerlerinize sadık kalmak çok önemlidir arkadaşlar. Eski sevgiliniz engelinizi kaldırdı diye taviz vermeyin. Diğer bir husus, Gösteriş yapmak için engelini kaldırabilir. Bu ne olabilir? Başarılarını, sevgililerini bilmenizi istiyor. Sizi açıkça rahatsız etmek istiyor. İlişkinizi sonlandıran kişi eski sevgilinizse ve şimdi yeni bir romantik ilişki içerisindeyse bunu gösteriş için yapabilir. Eski partnerlerin nazik olmaması yaygın bir durumdur, merak etmeyin. Eski sevgili engeli kaldırır, fotoğraf paylaşabilir. Bunu neden yapar? Kasıtlı olarak kendinizi kötü hissetmenizi sağlamak için. Şimdi burada anlattık ya, eski sevgili iyi niyetli de olabilir. Sizi üzmek için de engelini kaldırıyor olabilir. Sebep ne olursa olsun belirsizliğin sizi tüketmesine izin vermemelisiniz arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.